Hiç merak ettiniz mi? Neden iyi beslenmenize, egzersiz yapmanıza ve her şeyi doğru yapmanıza rağmen bacaklarınız daha zayıf hissediyor? Neden merdiven basamakları daha dik gelmeye başladı? Neden bir sandalyeden kalkmak eskiye göre biraz daha uzun sürüyor? Bu sadece yaşlanma mı yoksa sizi sessizce inciten başka bir faktör mü var? İşte burada şaşırabilirsiniz. Bu her zaman yapmadığınız şeyler değil. Aslında farkında olmadan zaten yapıyorsunuz ve ne kadar kötü olduğunu bile bilmiyorsunuz. Yaşlıların çoğu her gün sessiz bir hata yapıyor ve bunu tam bir güvenle yapıyorlar. Çünkü hayatları boyunca meyvelerin sağlıklı, doğal ve iyi olduğu söylenmiş. Evet, çoğu öyledir. Ancak kimsenin konuşmadığı bir gerçek var: her meyve yaşlı insanlar için uygun değil. Aslında bazı meyveler, her hafta sorgusuz sualsiz tükettiğimiz meyveler yavaş yavaş bacakları zayıflatabilir, diz ağrısına neden olabilir, eklem iltihabını şiddetlendirebilir ve yürümeyi daha zorlaştırabilir. Sağlıklı olarak tanıtılan meyveler aslında hareketliliğiniz, dengeniz ve bacak gücünüz için zararlı olabilir. Görüyorsunuz, yaşlandıkça vücudumuz değişir, dolaşımımız zayıflar, metabolizmamız yavaşlar ve eskiden bize fayda sağlayan gıdalar şimdi bize zarar vermeye başlayabilir. Özellikle bazı meyveler masum görünebilirler, tatlı bir tatları olabilir ancak kan şekeri seviyelerini etkileyen, eklem iltihabına neden olan ve bacaklarınızı zayıflatan çok sayıda asit, karbonhidrat ve diğer maddeleri içerirler. En kötüsü nedir biliyor musunuz? Hasar kademeli, ince ve fark edilmezdir. Ta ki bir gün baldırlarınızda keskin bir ağrı, kalıcı uyluk rahatsızlığı veya yalnızca kısa bir yürüyüşten sonra dizlerinizde garip bir sıkılık hissedinceye kadar. Bugün 63 yaşın üzerindeki herkesin kaçınması gereken 7 en tehlikeli meyveyi açıklayacağız. Özellikle bacaklarınızı uzun vadeli zararlardan, ağrıdan ve zayıflamaktan korumak istiyorsanız. Masum görünmelerine rağmen bu meyvelerin hiçbiri değil. Gerçeği öğrendikten sonra meyve tabağınıza bir daha asla aynı şekilde bakmayacaksınız. Eğer gücünüze değer veriyor ve istikrarlı, güçlü ve ağrısız bacakları korumak istiyorsanız sonuna kadar benimle kalın. Vücudunuz bu uyanış çağrısını bekliyor olabilir. Ama bir dakika, başlamadan önce eğer sağlığınızla ilgileniyorsanız abone olma düğmesine tıklayın ve bildirimleri etkinleştirin. Çünkü burada kimsenin konuşmadığı gerçekleri açıklıyoruz. Ve benimle olup olmadığınızı bilmek istiyorum. Şu anda izliyorsanız, bu video size hitap ediyorsa yorumlara 1 yazın, etmiyorsa 0 yazın. Sesinizin ne kadar önemli olduğunu tahmin edemezsiniz. Hadi listemizde ilk meyveyi ele alarak başlayalım. İltihapları azaltma yeteneğiyle övülüyor, ancak yaşlılarda tam tersi bir etki yapıyor olabilir. Ananas hakkında konuşalım. Ananas ilk meyve ve sessiz iltihap toplayıcı ananas. Tropik, sulu, ferahlatıcı ve bromelain adı verilen bir madde sayesinde yıllardır doğal bir anti-enflamatuar olarak övüldü. Ancak işin püf noktası şu, birçok kişi ananasın iltihabı azalttığını düşünse de, Yaşlılar için sessiz neden olabilir. Ananas güçlü asitler ve doğal şekerlerle doludur. Üstelik bu şekerler, özellikle 60 yaşın üzerindeyseniz, göründükleri kadar zararsız değiller. Açıklayayım, yaşlandıkça kan damarlarımız daha hassas ve duyarlı hale gelir. Artık şeker artışlarına aynı şekilde tepki vermezler. Faydalarına rağmen ananas kana güçlü bir doğal şeker dozu verir. Bu nasıl çalışır? Kan şekeri seviyelerini hızla yükseltir. Bu ani yükseliş bacaklarınıza, ayaklarınıza ve kaslarınıza kan taşıyan küçük kan damarlarına zarar verebilir. Dolaşım zaman içinde bozuldukça bacaklarınıza daha az oksijen ulaşır ve bunun sonucu nedir? Kısa bir yürüyüşten sonra ağrı, yorgunluk, şişlik, bacaklarınızda o donuk, sürükleyici ağrı, dizlerinizdeki o sertlikle ayakta durmak, ayak bilekleriniz birdenbire acıyor, tüm gün oturmuş olsanız bile. Dahası var, ananas tatlı olmanın yanı sıra asidiktir. Bu asit, özellikle zaten iltihaplanma veya artritiniz varsa eklem tahrişine neden olabilir. Ayak bilekleriniz, kalçalarınız ve dizlerinizdeki mevcut yanmayı körükler. Bazıları ananas tüketiminden sonra bacaklarının sanki güç yavaş yavaş azalıyormuş gibi ağırlaştığını gözlemliyor. Bir şey daha bilmeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir ilaç, özellikle kan sulandırıcılar kullanıyorsanız, bilinen enzim bromelain bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Onları ya çok güçlü ya da yetersiz hale getirebilir. Ancak en tehlikeli yönü şudur. Ananasın belirgin açık yan etkileri yoktur. Net belirtiler veya anında ağrı yoktur. Daha ziyade eskisi gibi hareket edemediğinizi fark edene kadar yavaşça sızar. En üzücü kısmı da şu, yaşlıların çoğu sağlık için tükettikleri meyvenin bacaklarında yaşadıkları yıllık zayıflığa katkıda bulunabileceğinin farkında değil. O halde ne yapabilirsiniz? Ananası sevmemeniz gerekmiyor ancak bilmeniz ve yeterli demeniz gerekiyor. Özellikle sürekli bacak ağrısı veya açıklanamayan şişlikle uğraşıyorsanız. Hasar ince ama gerçek. Şimdi anti-enflamatuar özelliklere sahip bir meyve olan ananas yaşlanan bacaklar için bu kadar kötüyse bir sonraki ne olabilir? Yumuşak, lezzetli ve kas gücünüzü ve potasyum seviyelerinizi artırmakla biliniyor ancak sizi aldatıyor olabilir. Hadi muzları konuşalım. Muzlar, ikinci meyve, kas sahtekarı yumuşak, tatlı ve potasyum açısından zengin muzlar harika bir gıdadır. Enerji sağladıkları, krampları önledikleri ve kaslara faydalı oldukları söylenir. Ancak yaşlılar için durum farklıdır. Muzlar doğal şeker ve hızlı sindirilen karbonhidratlarla doludur. Bu yedikten hemen sonra kan şekeri seviyelerinizin yükseldiğini ve vücudunuzun insüline direnç göstermeye başladığını gösterir. Bu sıklıkla olduğunda akış zayıflar, iltihaplanma artar ve bacaklarınız bundan zarar görür. Yürürken veya merdiven çıkarken donuk bir ağrı, yemeklerden sonra bacaklarınızda ağırlık ve baldırlarınızda sertlik yaşayabilirsiniz. Hikaye burada bitmiyor. Muzlar, özellikle kalp problemleriniz varsa daha fazla sıvı tutmanıza neden olur. Bu, sert eklemlere, şişmiş ayaklara ve şişmiş ayak bileklerine neden olur. Etki sessizdir, kaslarınıza yardımcı olacaklarını düşünürsünüz ve onları yersiniz. Bunun yerine yavaş yavaş gücünüzü tüketiyor olabilirler. En kötü kısım şimdi geliyor. Bu sizi hemen vurmayacak. Ancak zamanla muz yemek hareket etmeyi zorlaştırabilir ve daha fazla ağrıya neden olabilir. Sık sık ağır, ağrıyan veya şişmiş bacaklar yaşıyorsanız tabağınızdaki meyveleri düşünün. Muzlar ilk göründükleri kadar dostane olmayabilir. Peki bu kadar küçük bir şey bunu yapabilir mi? Muzlar kasları desteklemekle bilinir. Küçük, çekici ve masum görünümlü ancak eklemlerinizin yanmasına neden olabilir. Hadi üzümleri konuşalım. Üzümler üçüncü meyve, küçük meyve, büyük iltihap etkisi. Üzümler masum görünürler. Küçük, sulu, atıştırmalık olarak kolay yenir. Ayrıca mükemmel bir üne sahiptirler, kalp dostu, antioksidanlarla dolu. Ancak çoğu kişinin bilmediği şey, yaşlı kişiler üzüm yediklerinde hafif bacak ağrısı, sertlik ve iltihaplanma yaşayabilirler. Neden mi? Çünkü üzümler fruktoz içerir. Yüksek konsantrasyonlarda zararlı olabilecek bir madde. Doğrudan karaciğer tarafından emilen bir şeker ve karaciğeriniz bunu tamamen işleyemediğinde yağ ve ürik aside dönüşür. Gerçek zarar o zaman başlar. Özellikle ayak parmaklarınızda, ayak bileklerinizde ve dizlerinizde ürik asit eklemlerde birikir. Aralıklı bir yanma ve şişlik ağrısına neden olur. Hafif yürüyüşü bile zorlaştıran o sıkıntılı ağrı. Hiç gece büyük ayak parmağınızda o delici ağrıyı yaşadınız mı? Baldırlarınızda o beklenmedik sertlik. Bu ürik asidinizin yükselmesine neden olan bir avuç üzüm kadar küçük bir şey olabilir. Ayrıca orada bitmiyor. Fruktoz aynı zamanda vücudunuzdaki kronik iltihaplanmayı besler. Bu, daha yavaş hareket, artan basınç ve sertlik anlamına gelir. Üzümler ayrıca aşırı tüketmek için çok kolaydır. Atıştırmak için yeterince küçükler, ağır değiller. Farkına varmadan 2 veya 3 bardak tüketmişsinizdir ve şeker hızla birikir. Bu nedenle üzümler sağlıklı bir atıştırmalık gibi görünse de yaşlandıkça bacaklarınızı sessizce zayıflatabilir, esnekliği azaltabilir ve daha az rahat hale getirebilir. Artık o tatlılığın arkasında ne olabileceğini biliyorsunuz. Düzenli olarak üzüm yiyorsanız ve artan sertlik ve şişlik yaşıyorsanız, üzümler bunun nedeni olabilir. Ancak üzümler dışında zararlı olabilecek başka lezzetli meyveler de var. Bir diğeri ise sulu, renkli ve hidrate etme yeteneğiyle ünlü. Aldanmayın, içi su gibi tadına rağmen şeker gibi çalışır. Hadi karpuzu konuşalım. Karpuz, Dördüncü meyve, sahte hidratör karpuz, hafif, ferahlatıcı, hidrasyon ve yazın temsilidir. Bu sulu meyvenin gizlice bacaklarınıza zarar verdiği mümkün olabilir mi? Bu garip, çünkü herkes karpuzun hidrate kalmanın iyi bir yolu olduğunda hemfikir. Güvenli hissettiriyor, az kalorili ve çoğunlukla su, işte sır, karpuz çok yüksek glisemik indekse sahiptir. Bu şeker gibi kan şekeri seviyelerini hızla yükselttiğini gösterir ve yaşlılar için bu sık şeker atlamaları önemli zarara neden olur, özellikle bacaklarında. Ayrıntılı inceleyelim. Kan şekeri seviyeleriniz hızla yükseldiğinde vücudunuz insülin salgılar. Ancak yaşlanan bedenlerde insülin zayıf bir şekilde düzenlenir. Bu durum iltihaplanmaya neden olur, özellikle yetersiz dolaşım olan bölgelerde. Nerede ortaya çıkar? Baldırınızda, ayak bileklerinizde, dizlerinizde. Yemekten hemen sonra bacak yorgunluğu, hızlı yürüyüşler sırasında donuk bir rahatsızlık, ayak bilekleriniz etrafında o garip kalıcı şişlik yaşayabilirsiniz. Merdiven çıkmak, bir dağa tırmanmaya benzemeye başlar. Karpuz içinde hafif bir dokuya sahip olsa da, nazikçe bacaklarınızı yıpratan çekici bir tuzak gibi davranır. İnsanlar genellikle çok fazla yerler çünkü sulu ve ferahlatıcıdır. Tek bir dilim, iki sonra üç olur. Daha fazla şeker, daha fazla stres, artan iltihaplanma ekleyin. Sizi aldatıyor. Su içtiğinizi düşünüyorsunuz. Bunun yerine kan şekeriniz yükseliyor, dolaşımınız zorluk çekiyor, bacaklarınız bunun sonucunda acı çekiyor. Karpuz gerçekten yaşlıları hidrate tutuyor mu? Yoksa her lokma hareketin verdiği rahatsızlığı sessizce artırıyor mu? Tabağınızdaki karpuz tutarsızsa ve bacaklarınız son zamanlarda daha yorgun hissediyorsa, yeniden düşünme zamanı olabilir. Hadi C vitamini ve sağlık suları, bağışıklık artırıcı içecekler ve kahvaltıyla ilişkilendirilen bir meyveye geçelim. Ancak yaşlılar eklemlerine asidik bir saldırı yaşayabilir. Hadi portakalları konuşalım. Portakallar 5. meyve, eklemlere asit saldırısı. Portakallar zeki, yeni bir kokuya sahip ve her yerdeler, sular, sağlık takviyeleri ve kahvaltı tabakları. C vitamini nedeniyle bağışıklığı artırdıkları söylenir. Ancak portakallar yaşlılar için, özellikle 60 yaşın üzerindekiler için nahoş bir gerçeği gizliyor olabilir. O narenciye parıltısının arkasında eklemlerinizin sevmediği şey asittir. Portakallar narenciye ile doludur, bu normal görünse de, özellikle vücudunuz zaten iltihaplanma, sertlik veya artrit ile savaşıyorsa sessiz eklem tahrişine neden olabilir. Uyandığınızda dizlerinizde kademeli bir sertlik, kalıcı kalça ağrısı, uzun süre oturmadan sonra bacaklarınızda o rahatsız edici his, azalan hareketlilik ve artan şişlik yaşayabilirsiniz. Bunun sadece yaşlanma olduğunu düşünebilirsiniz ancak her sabah portakal suyu içme alışkanlığınız önlemeye çalıştığınız ağrıya katkıda bulunuyor olabilir. İşte gerçekte olan şey, portakalların sitrik asidi mide ötesinde etkilere sahiptir. Kan dolaşımınıza girer ve hassas eklem dokularınızı şiddetlendirebilir. Ayrıca meyvenin doğal şekeri ile karıştırıldığında kan şekeri dalgalanmalarına neden olur. Ve bunun sonucu nedir? Tüm vücutta iltihaplanma, iltihaplanma. Dizlerinize, ayak bileklerinize ve baldırlarınıza yayıldıkça her adım biraz daha ağır ve daha acı verici görünür. Görüyorsunuz, portakallar genç bir kişi için zararlı olmayabilir. Ancak yaşlanan eklemleri ve daha yavaş dolaşımı olan yaşlı bir kişide etki ince bir şekilde gelişir. En zor kısım, bunu sağlıklı olduğuna inandığınız bir inançla yapıyor olmanızdır. Çünkü portakallar uzun zamandır sağlıkla ilişkilendirilmiştir. Ancak şimdi sağlığınız için iyi olmayabileceklerini biliyorsunuz. Peki bundan sonra ne? Bir sonraki meyve düzgün görünür, yeşil, gevrek ve daha az şeker içerir. İnsanlar bunun güvenli seçenek olduğuna inanırlar. Ancak gece kramplarına, sıkı dizlere ve ağrıyan kalçalara neden olabilecek bir şeyi gizler. Şimdi yeşil elmaları konuşalım. Yeşil elmalar, altıncı meyve, bacak ağrısının gizli nedeni gevrek, temiz ve organik görünürler. Ayrıca çoğu kişi, özellikle yaşlılar, daha az tatlı oldukları için daha sağlıklı seçenek olduklarına inanır. Sağlıklı, düşük şekerli bir atıştırmalık gibi görünür. Ancak çoğu kişinin bilmediği şey, yeşil elmalar gizlice yorgunluğa, sertliğe ve bacak ağrısına neden olabilir. Malik asit ve gizli doğal şeker tehdit oluşturan iki şeydir. İlk olarak malik asidi konuşalım. Yeşil elmalar ekşi tatlarını bu asitten alır. Genç bireyler için harika olsa da yaşlanan sindirim için hoş olmayabilir. Yaşla birlikte bağırsak zarımız daha hassas hale gelir. Ayrıca malik asit vücuda girdikten sonra eklemler dahil dokuları tahriş edebilir. Bazı yaşlılar elma yedikten sonra şiddetli kalça veya uyluk ağrısı yaşar. Diğerleri ayaklarında hafif bir sıcaklık veya dizlerinde bir sıkılık hisseder. Oluşması zaman alır, ancak zaman geçtikçe asit birikir ve ağrı sıklığı artar. Şimdi şekeri konuşalım. Yeşil elmalar kırmızı elmalar kadar tatlı olarak tadına rağmen hala doğal şekerler içerir. Bu şeker yavaş metabolizmalı, yaşlı kişilerde kan şekeri dalgalanmalarına neden olur. Baldırlarınız yorgun olabilir, geceleri bacaklarınız kramp yapabilir, sabahları sertlik yaşayabilir veya merdiven çıkarken zayıf hissedebilirsiniz. En zorlayıcı yönü yeşil elmaların genellikle çiğ olarak, atıştırmalık olarak veya hatta yatmadan önce tüketilmesidir. Sonuç olarak vücut sürekli olarak onlardan etkilenir. Çok sağlıklı ve saf görünürler.
Ancak yeşil elmalar gizlice yürümeyi zorlaştırabilir, eklemleri sertleştirebilir ve yaşlanan bedenler için geceleri daha huzursuz hale getirebilir. Peki, bu etkiye sahip olabilecek tropikal, zengin ve son derece tatlı bir meyve hakkında ne dersiniz? Bu kadar temel bir meyve bunu yapabiliyorsa, birçok kişinin en sevdiği gerçek şeker bombasını konuşalım. Mango, mango, 7. meyve, eklemleriniz için şeker patlaması. Mango sulu, yumuşak ve neredeyse şeker gibi. Herkes bu meyveyi sever, özellikle yaz aylarında. İşte gerçek, mango eklem zayıflığı ve bacak ağrısı olan yaşlı kişiler için en zararlı meyve olabilir. Neden? Çünkü çok fazla doğal şeker içerir. Az demiyorum, kan şekerinizin hızlı ve keskin bir şekilde yükselmesine neden olacak önemli bir şeker yumruğundan bahsediyorum. Aktifseniz ve 30 yaşın altındaysanız, vücudunuz genellikle bu yükselişle başa çıkabilir. Ancak 60 yaşından sonra metabolizmanız değişir. Bu şeker patlaması insülin artışına ve ardından çöküşe neden olur. Ve bu her olduğunda vücudunuz derin içinde, özellikle ayak bilekleriniz, kalçalarınız ve dizleriniz etrafındaki yumuşak dokularda iltihaplanma üretir. Özellikle sinir sorunlarınız varsa, ayak parmaklarınızda bir yanma hissi, geçmeyen bir karıncalanma hissi, akşamları ayaklarınız etrafında şişme veya bacaklarınızda yavaş yavaş ilerleyen bir ağırlık yaşayabilirsiniz. Mango, hafif tadı, taze hissi ve büyük bir yemek gibi görünmemesi nedeniyle daha büyük porsiyonlarda tüketmek kolaydır. Ancak bu durumu daha da kötüleştirir. İşte püf noktası, hafiflik hissi vücut için önemsizdir. Şeker tepki verir. Ayrıca zamanla bu şeker eklem ağrısına, yavaş yürümeye ve dengesiz bacaklara neden olabilir. Birçok yaşlı kişi doğal bir lezzet olduklarını düşündükleri için mango tüketir. Doğaldır da. Ancak doğal her zaman zayıf dolaşım ve yaşlanan eklemler için güvenlik anlamına gelmez. Artık tüm resmi gördünüz. Sağlık, faydaları için övülen 7 meyve, 60 yaş üstü kişiler için olumsuz bir yöne sahiptir. Ancak iyi haber şu, bazı meyveler tam tersi bir etkiye sahiptir. Güçlü, sağlam bacakları teşvik eder, eklem ağrısını azaltır ve iltihaplanmayla savaşır. Şimdi onları tartışalım. Tedavi edici alternatifler ve yaşlıların bunun yerine ne yemeleri gerektiği. Hangi meyveleri yiyebilirsiniz şimdi? Hangi meyvelerden kaçınmanız gerektiğini bildiğinize göre ne yiyebileceğinize geçelim. Çünkü doğru meyveleri yemek sadece açlığınızı gidermekten daha fazlasını yapar. Vücudunuzu iyileştirirler. İlk olarak yaban mersini, ahududu, böğürtlen ve beşi gibi Üzümsü meyveleri konuşalım. Bu küçük meyveler güçlü anti-enflamatuar ajanlardır. Kan şekeriniz üzerinde hafiftirler, antioksidanlarla doludurlar ve düşük şekerlidirler. Hepsinden önemlisi dolaşımı artırırlar, özellikle bacaklarda. Daha kolay hareketliliği teşvik eder, sertlikle savaşır ve ödemi azaltırlar. Ardından vişneler gelir, ancak ölçülü olarak. Aslında vişneler gut ve eklem ağrısı alevlenmesi olasılığını azaltan ürik asidi düşürmeye yardımcı olabilir. Ağrılı eklemleri ve dizlerinizdeki veya ayak parmaklarınızdaki yanma hissini hafifletirler. Bir avuç dolusu vişne, çok değil, önemli bir rahatlama sağlayabilir. Sırada avokado var. Evet, bu bir meyvedir. Ayrıca sağlıklı eklemler için en iyilerinden biridir. Neden? Çünkü vücudunuzun içindeki iltihabı azaltan ve eklemlerinizi yastıklayan çok sayıda iyi yağ içerir. Ayrıca insülin düzenlenmesine yardımcı olur, kan şekeri dalgalanmaları olmadan sabit enerji sağlar. Kolay sindirim arıyor musunuz? Papayayı deneyin. Bu yumuşak tropikal meyve, iltihabı azaltmaya ve sindirimi kolaylaştırmaya yardımcı olan enzimler içerir. Yaşlanan eklemler için naziktir ve mide için hafiftir. Ayrıca armutları az miktarda lif veya protein ile yemeyi unutmayın. Aşırı tatlı olmadan hafif bir tatlılık sağlarlar. Bacaklarınıza gereksiz baskı yapmadan vücudunuza enerji sağlarlar. Bu meyvelerin her biri vücudunuza karşı değil, onunla birlikte çalışır. Rahatsızlık vermezler, şişmezler, vücudunuzun aradığı canlılık, denge ve huzura ulaşmasına yardımcı olurlar. Unutmayın, sadece meyve yemekle ilgili değil, yaşınız için uygun olanları seçmekle ilgili. Şu anda vücudunuz için doğru olan meyveler ve bu seçimleri bilinçli olarak yaptığınızda hissetmeye başlarsınız. Daha sağlam adımlar, daha sakin hareketler ve daha net sabahlar. Son düşünceler bir şey bana söylüyor. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz, geleceğiniz, gücünüz ve sağlığınız hakkında endişeleniyorsunuz. Ve şunu açıkça duymanızı istiyorum. Değişim için çok geç değil. Hala iyileşmek için zamanınız var ve bunu yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Yaşlanmak zordur. Ağrı, sertlik ve düşme korkusu yavaş yavaş gelir. Ayrıca bazen vücudunuzun kaybolduğu izlenimini verebilirler. İşte gerçek, aşırı önlemler almak yerine akıllı, küçük değişiklikler yaparak kontrol edebilirsiniz. Bir öğün, bir meyve ve bir karar bir kerede. Bugün konuştuğumuz meyveler zararlı olmasa da artık sağlığınız için en iyi olmayabilirler. Ve bu sorun değil. Çünkü yaşlanmak vazgeçmek değil, daha akıllı olmak demektir. Bilinçli yemeye başladığınızda ve gücü, dolaşımı ve eklemleri destekleyen yiyecekleri seçtiğinizde fark edeceksiniz. Daha az ağrı, daha fazla esneklik, daha rahat sabahlar ve daha hafif adımlar.
Bu videonun amacı budur. Korku veya kısıtlama değil, yardım. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bugün ne öğrendiğinizi ve ne tür bir değişiklik yapmaya hazır olduğunuzu yorum bölümünde bize anlatın. Çünkü paylaştığımızda hepimiz büyürüz. Birbirimize yardım edelim. Eğer bu video size yardımcı olduysa veya gözlerinizi biraz açtıysa lütfen beğen düğmesine basın. Sağlığınızı değiştirebilecek hiçbir bilgiyi kaçırmamak için abone olun. Ayrılmadan önce bildirimleri açmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Bu video sizin için faydalıysa lütfen yorumlara 1 yazın, değilse 0 yazın. Yorumunuzun ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz. Güçlü ve dikkatli kalın ve asla unutmayın ki bağımsızlığınız bacaklarınız tarafından taşınır.